Mahkemelerde davaların görüldüğü Hollywood filmlerini çok seviyorum. Çünkü bu filmlerde aslında iyi bir avukat demenin iyi bir hikaye anlatıcısı olduğunu anlıyoruz. Birisi mesela cinayetle suçlanıyorsa avukatı jürinin karşısına geçer ve bu insanın ne kadar örnek bir vatandaş olduğunu, ne kadar iyi bir insan olduğunu anlatmaya çalışır. Karşı tarafta cinayetle suçlanan bu kişinin daha önceden işlemiş olabileceği suçları jüriye sunmaya çalışır. Belki de bir kavgaya karışmıştır, belki küçük bir hırsızlık yapmıştır daha önce. Burada aslında iki taraf da tamamen aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Yani bu kişi hakkında işlerine yarayabilecek bir hikaye oluşturmak.
You'll hear two explanations for why he was fired, ours and theirs.
Çünkü bir konu veya kişi hakkında duyduğumuz hikayeler o konuyu veya o kişiyi anlamamızı kolaylaştırıyor. Yani hikaye her şeydir ve aynı prensip mahkemelerde olduğu gibi siyasette de geçerli. Siyasette de hikayeler, yani siyasi anlatılar bizim bir konuya nasıl bakmamız gerektiğini belirliyor. Aynı olaylar, aynı gerçeklikler bambaşka biçimlerdeki anlatılarla karşımıza sunuluyor. Siyasetçiler de önlerinde duran gerçeklikleri kendi işlerine yarayacak bir şekilde sokmaya çalışıyorlar. Bunların içinde yalanlar da olabilir, doğrular da olabilir ama önemli olan şey gerçeğin kendisi değil, gerçeği nasıl algıladığımız. Donald Trump'ın 2016 başkanlık yarışındaki sloganı Amerika'yı yeniden harika yaptı. Donald Trump'ın bir anlatısı vardı ve sloganı da bu anlatıyla birleşmişti. Burası bir zamanlar mükemmel bir ülkeydi ama zayıf, yumuşak liderler ve elitlerin halkın isteklerini göz önünde bulundurmaması yüzünden Amerika artık kötü bir ülke. Kampanyasındaki bütün anlatıyı o eski harika güzel günlerin Amerika'sına dönmek üzerine kurmuştu. Daha önce toplumsal olarak avantajlı konumda bulunan ama son yıllarda azınlık haklarıyla, LGBTİ artı haklarıyla birlikte bu avantajlı konumunu kaybeden pek çok insan için Donald Trump çok çok ideal bir hikaye sunuyordu. Bu hikayeyle seçimi de kazanmayı başardı. Bugünlere kadar Recep Tayyip Erdoğan da kendi hikayesini oluşturmak konusunda başarılı denebilecek bir siyasetçiydi. İnsanlar öyle ya da böyle kendisinin anlattığı hikayelere inanıyorlardı ve ona göre hareket ediyorlardı.
Musluklardan kol gibi su akacakmış.
Kim demiş bu lafı?
Tayyip Erdoğan.
Bak o dediyse akan sular durur.
İstanbul'da sular akmıyordu, İBB Başkanı iken o halletmişti. Başörtülü öğrenciler üniversiteye alınmazlardı, o aldırmıştı. Kasımpaşalıydı, eskiden futbol oynamıştı, tamamen halktan birisiydi. Ekonomiden en iyi onun iktidarı anlardı. İktidarın yakın yıllardaki en başarılı anlatılarından birisi de 15 Temmuz'a dair. Bu artık kimse için sır değil, 15 Temmuz'da darbeye kalkışan kişiler yıllardır bu iktidar varken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine yerleşen kişilerdi. İktidar 15 Temmuz'un üstümüzde yarattığı travmayı çok iyi kullandı ve yeni bir hikaye üretmeyi başardı. Ve normalde bu tip bir skandaldan sonra mevcut iktidarın da düşmesi beklenirdi. Ama öyle olmadı.
Rabbim de milletim de bizi affetsin.
İktidarların belli meşruiyet kaynakları vardır. Şimdi işte iktidar meşruiyeti nereden alır? Tanrı'dan alır. Güçle alır. Savaş kazanırsın, iktidar meşruiyetin olur. Meşruiyet kaynakları bunlardan ibaret değil. Mesela demokrasi, halkın çoğunluğunun onayını alırsın, bir meşruiyet kaynağıdır. 15 Temmuz hikayesinin kötü tarafı o oldu işte. Yani meşruiyetin kaynağı 15 Temmuz zaferi olunca, yani o darbeyi önledik biz olunca, 15 Temmuz şehitlerinin kanı üzerine bir iktidar kurulmaya çalışılınca, yani biz o meşruiyetini o kendini feda etmiş.
Yönetme meşruiyetlerini artık demokratik bir süreçten dolayı almıyorlardı, bir savaşı kazanmış olmaktan alıyorlardı. Kurdukları bu anlatı 15 Temmuz'u iktidarın yaptığı hataların bir sonucu olmaktan çıkardı ve şanlı bir destan haline getirdi. Boğaziçi Köprüsü 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu, daha pek çok yere ismi verildi. Aynı gün Demokrasi ve Milli Birlik Günü ilan edildi, hatta bugün ders kitaplarına bile girdi. Darbe girişiminden 3 hafta sonraki Büyük Yenikapı mitingine muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu bile katıldı. Bu da iktidarın anlatısının muhalefet tarafından da kabul gördüğünü bize düşündürdü. OHAL dönemindeki korku ikliminde de 15 Temmuz'a dair farklı bir anlatı ortaya çıkamadı ve 15 Temmuz anlatısı artık tamamen iktidarın istediği şekle girdi. Yıllarca Fethullahçı yapılanmaya her istediğini veren bir iktidarın hikayesi yerine artık bu yapılanmayla savaşabilecek tek iktidarın hikayesini okumaya başladık. Türkiye'nin ekonomisi de bir başka hikaye. Bu iktidarın yıllarca ekonomiyi ne kadar iyi yönettiğini dinledik. 2010'ların başında pek çok insan Türkiye'nin o kadar da sürdürülebilir bir ekonomisi olmadığını söylüyordu. Ama yine de AKP'nin ekonomiyi çok iyi yönettiği algısı ve hikayesi güçlü biçimde durdu. Türkiye'nin ekonomik olarak pek de iyi durumda olmadığı artık herkesin kabul ettiği bir şey ve iktidar da bu yüzden başka bir anlatı oluşturarak durumu idare etmeye çalışıyor. Bu hikayeye göre Türkiye'de ekonomi evet o kadar da iyi durumda değil ama dünyanın geri kalanından çok çok daha iyi durumda.
Avrupa'ya bakalım. İngiltere'de raflar boş.
Buna karşılık muhalefetin artık ekonomi üzerine daha güçlü anlatıları var. Mesela 128 milyar dolara ne oldu sorusu hepimize aynı şeyi ifade ediyor. Veya beşli çetenin lafı geçince hepimiz iktidarın ihale verdiği şirketleri anlıyoruz.
O beşli çeteyi zenginleştirmek istiyor.
Bunlar artık bizim dilimize girmiş ve oturmuş kavramlar ve anlatılar da zaten bu şekilde güç kazanıyor. Ortada bir zamanlar ekonomiyi çok iyi yönettiği söylenen iktidardan artık pek fazla eser yok. Cumhur İttifakı'nın kendi seçmenleri de Türkiye'deki ekonomi yönetimini kötü buluyor.
Şu anda gidiyoruz markete, aynı Kemal Sunal'ın filmi gibi 50 gram peynir ver, bilmem 25 gram ne ver. Böyle bir durumdayız kardeşim.
Şunu diyeyim.
Ya bunu
AK Parti olarak ben bu işe Bir de üstelik üyeyim. Olduğuma da olacağıma da bin, bin pişmanım.
Diyarbakırlıyım. 20 yıldır benim oyum AK Parti'den şaşmamış. Ama bugünden sonra son.
Muhalefeti en çok kuvvetlendiren hikayelerden birisi de 2019 yerel seçimleri oldu. Bu seçimlerde kurulan ittifak 20 yıllık AKP iktidarının da nasıl sonunun geleceğine dair bir hikayeyi bize oluşturmaya başladı.
Seçimlerdeki adaylar da işte Mansur Yavaş'ta, İmamoğlu'nda tüm muhalefet yan yana gelme konusunda bence başarılı oldu. O bence bir başarı hikayesi olarak adlandırılabilir. Öyle de böyle tüm muhalif partiler en azından o başkanlarla belli bir ilgi, alaka, sevgi, saygı çerçevesi var.
Birbirleriyle her konuda aynı yerde olmayabilirler, hatta zaman zaman birbirleriyle tartışabilirler de. Ama 20 yıllık Erdoğan iktidarına karşı kazanmak için bir ittifaka ihtiyaç duyulduğu artık hemen hemen herkesin kabullendiği bir gerçek. Muhalefet artık anlatı yaratmakta daha iyi olabilir ama bu Türkiye'nin bütün hikayesini yazabildiği anlamına gelmiyor. Özellikle de mesele dış politika olunca. Mesela Erdoğan hala NATO içerisinde isterse sorun çıkartabiliyor. Rusya Ukrayna savaşından sonraki tahıl krizinde de kendisine bir problem çözücü rolünü biçmeyi başarmıştı.
Savaş konuşulduğu zaman, enerji konuşulduğu zaman, jeostrateji konuşulduğu zaman Türkiye önemli bir ülke. Her zaman ağırlığını hissedersiniz siz. Şimdi bu ülkenin başındaki lider de önemli bir insan haline geliyor ister istemez. Politik noktaların gündeme gelmesi, işte Ukrayna Savaşı, İsveç'in Finlandiya'nın NATO üyeliği falan. İşler konular buraya gelince ya dünyada itibar görmeyecek, saygı duyulmayacak bir lider, saygı duyulabilir bir lider haline geliyor.
Türkiye'de iktidarın dış politikasına alternatif bir dış politika önermek kendi başına neredeyse bir ihanet gibi algılandığından dolayı muhalefet de bu konuda zorlandı. Geleneksel medya Türkiye'de siyasi anlatı yaratmanın, siyasi hikaye anlatmanın en önemli yerlerinden birisiydi. Yıllar içinde pek çok ana akım muhalif medyanın yavaş yavaş iktidarın eline geçtiğini gördük. Tüm bunlar hikayeleri kontrol altında tutmak için yapılmıştı. 2013'te gezi olayları olurken ana akım medyada gördüğümüz penguen belgeselleri de aslında bir noktaya kadar bunun işe yaradığını gösteriyor bize. Siyasetin sosyal medyaya taşınması da biraz zaten bu döneme denk geliyor. Çünkü ana akım medyada gördüğümüz hikayeler iktidarın anlatısına hizmet eden hikayelerdi. Ama sosyal medyada bambaşka bir hikayeye tanık olabiliyorduk. İktidar artık kullanımı iyice demokratikleşmiş ve alternatif anlatıların da olduğu sosyal medyayı tıpkı ana akım medya gibi kontrol etmek istiyor. Sosyal medyadaki yalan yanlış haberleri engellemekten ziyade kendi anlatısıyla örtüşmeyen hikayeleri engellemeye çalışıyor. Bunun için 2022'nin Ekim ayında yeni bir sosyal medya tasarısını meclise sunmak istiyor. Siyasi anlatılar ana akım medyadan da sosyal medyadan da bizi kuşatmaya devam edecek. Bazen de çökecekler. Bir zamanlar ekonomiyi çok iyi yönetenler batıran kişiler olacak. Bir zamanlar liderlik vasfı olmadığı anlatılan kişilerin 2023'te Cumhurbaşkanlığına gelme ihtimali konuşulacak. Değişmeyen tek şey de hikayelerin kuvveti olacak. Yenilerini yazacağız, eskilerini çöpe atacağız. Asıl önemli olan bize dokunabilecek ve anlayabileceğimiz, anlaşabileceğimiz, ilişki kurabileceğimiz hikayeler olacak.